Akıl Yüce Allah'ı tek başına bulabilir mi? Bu tartışmalı bir konudur. Yani وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz Resul, peygamber, Nebi, Resul ve kitap göndermeden kimseye azap etmeyiz. Kimseyi sorumlu tutmayız. Alimlerin çoğunun görüşü şudur. Peygamber ulaşmamış, kitap ulaşmamış bir insan, televizyon yok, radyo yok, hiçbir şey yok. Böyle ormanda, dağlarda yaşayan bir insan düşünün. Hiçbir medeniyetin içine girmemiş, şehir görmemiş, din duymamış, din görmemiş, dinlerle ilgili, vahiy ile ilgili bir bilgisi yok. Bu kişi sadece Allah'ın bir yaratıcının olduğunu bilmekle yükümlüdür. Sadece bir yaratıcı var. O Allah demek zorunda da değil. Çünkü Allah kelimesini bilmiyor ki kullanmışsın. Tanrı, Huda, ilah, Melik, bunların hiçbirini bilmez. Bir yaratıcı var, bir kudret var, beni yarattı ve benim sahibim odur dese cennetlik olmayı hak ediyor. Bir de kötülük yapmazsa. Şimdi bazı şeyler var ki bir insan durup dururken bir insan onu öldürürse bu her yerde kötülüktür ve her yerde şer bir şeydir. Bunu anlamak için illaki peygamber gerekmiyor, kitap gerekmiyor. Yani mazlum bir insanı öldürmenin şer olduğunu herkes bilir, her akıl bilir. İşte bunları da işlerse şayet, yani yaratıcıya inanırsa, kötülüklerden uzak durursa cennetlik olmayı hak eder kişi diye söylemiş olayım.